Merhaba, bazen bize öyle bir dosya getirirler ki her şey kör düğüm olmuş, o andan sonra bizim çok etkimiz olmayacak. Biz de o zaman insanlara sorarız ki bu iş buraya gelene kadar neredeydiniz? O zaman da e, hangi aşamada avukata başvuracağımızı bilemedik gibi bir cevapla karşılaşırız. İşte bugün avukata ne zaman başvurmak gerekir? Bunu konuşacağız.
Avukata aslında bütün ilişki bozulmadan, köprüler atılmadan, gemiler yakılmadan başvurmak gerekir.
Veya en başta ilişki kurulurken sağlam temeller
Çok sağlam temellerle kurulması gerekir. İki şirket arasında bu olabileceği gibi daha sonra alacak verecek meselesi çıkmaması için örneğin iki kişi arasında da olabilir bu. Ee, veya bir dava açıldıktan sonra, örneğin davayı vatandaş kendi açtıktan sonra cevap dilekçesini de aldıktan sonra hadi buna e, müdahil ol e, denilebilir ama artık e, belki o dava dilekçesinde çoğu talep ileri sürülmemiştir.
veya süresi geçirilmiş olabilir bazı şeylerin gibi.
Geçirilmiş haklar vardır.
Dolayısıyla avukata uyuşmazlık başlamadan veya başladıktan hemen sonra başvurun.